Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A yüz bire geldim ve sizler için haftanın yıldızlarını çekmek istedim. Ee, on on altı Mayıs geçerli olan ürünler. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta A yüz birlerde haftanın yıldızlarında neler var, hep birlikte görelim. Şöyle e, Cafex'in filtre kahvesi var. E, fiyatı yüz elli dokuz liradan yüz on dokuz liraya düşmüş, öğütülmüş bu şekilde filtre kahve. Yayla markasının chia tohumu var. Bu da iki yüz elli gramlık, fiyatı ise elli üç lira elli kuruştan kırk üç lira elli kuruş. Doğuş markasının bir kiloluk e, filiz çayı var. Bunun da fiyatı yüz doksan beş liradan yüz altmış beş lira. Torku'nun krema kakao fındık kreması. Bu da altmış altı liradan kırk dokuz lira elli kuruş. Ve Torku markasının şöyle tahini de var. Bunlar da bir kilo oluyor. Fiyatları ise iki yüz on dokuz liradan yüz yetmiş dokuz liraya. Ve Torku mark e, Torku markasının da şöyle tahin helvaları da var. Ee, bu da kakaolu ve burada şöyle sade olanları fiyatı yüz yirmi iki lira elli kuruştan doksan dokuz lira. Kent markasının şöyle çikolata frambuazlı sosları var arkadaşlar. Ee, pasta sosları. Bunların da fiyatları yüz yirmi dokuz liradan doksan dokuz lira elli kuruş. Pınar markasının sütleri de indirimde. Bunlar da bir litrelik kırk üç liradan otuz yedi liraya düşmüş. Lipton soğuk mango çayları var. Fiyatları bunlar on T L ve üzeri alışverişlerde yüz doksan liradan yüz on lira. Ve burada da Calve'nin ketçap mayonezleri var. Şöyle üçü bir arada. E, fiyatları ise on T L ve üzeri alışverişlerde iki yüz kırk liradan yüz liraya. Seyitoğlu tahinleri var. Bunlar da e, bir kilo oluyor. Pardon, beş yüz gram oluyor. on T L ve üzeri alışverişlerde yüz kırk dokuz lira elli kuruştan yetmiş dokuz lira elli kuruş ve Tukaş markasının kırma zeytinleri de iki yüz elli liradan on T L ve üzeri alışverişlerde yüz yirmi beş lira. Nestle, e, Nescafe Bread otuz yedi var. Bunlar da on T L ve üzeri alışverişlerde e, yüz elli liradan yetmiş beş liraya düşmüş. Lipton Doğu Karadeniz çayları var. Bunlar da on T L ve üzeri alışverişlerde yüz kırk beş liradan yetmiş beş liraya. Bunlar da e, yüzlü olarak satılıyor ve Nestle'nin şöyle Antep fıstıklı çikolataları da var. Fiyatları e, yetmiş sekiz liradan otuz dokuz lira. Tambol çikolatalar da var. Şöyle bu Antep fıstıklı oluyor. E, bu on T L ve üzeri alışverişlerde yüz otuz liradan yetmiş beş lira. Ve burada da Tambol'un fındıklı kremalı çikolataları da on T L ve üzeri alışverişlerde doksan liradan elli liraya. Ve Palmolive'nin şöyle E, duş jelleri var. Bunlar Akdeniz bitkileri beş yüz milimlik, fiyatı yüz dokuz liradan altmış dokuz lira ve Dalin şampuanlar da indirimde. Fiyatı yüz kırk beş lira yetmiş beş kuruştan doksan dokuz lira yetmiş beş kuruş. Evet, burada da Cif markasının e, yağ çözücü ve kireç e, çözücü var. Fiyatları doksan dokuz lira yetmiş beş kuruştan altmış yedi liraya düşmüş. Brita'nın şöyle e, yedek filtresi var. Bu da fiyatı üç yüz yetmiş dokuz liradan iki yüz yetmiş dokuz liraya düşmüş. Relax Gold var. Bu da otuzlu bulaşık tabletleri. E, iki yüz liradan yüz on dokuz liraya düşmüş otuzlu olarak ve Domestos var. Evet, bu da e, üç buçuk litrelik oluyor. Fiyatları yüz seksen dokuz liradan yüz kırk liraya düşmüş. Ve burada da Peros'un renkli bulaşık deterjanları var. Fiyatları üç yüz yirmi liradan e, iki yüz yirmi dokuz liraya düşmüş. Ve burada da Bingo'nun sıvı deterjanları da indirimde. Bunlar on T L ve üzeri alışverişlerde yüz seksen dokuz liradan doksan dokuz liraya düşmüş. Ve burada da Vernel'ler var. Bunlar da şu anda indirimde ve Bingo aynı şekilde fiyatları aynı arkadaşlar. Hangisini almak isterseniz e, dokuz yüz altmış milimlik oluyor. on T L ve üzeri alışverişlerde yüz yirmi dokuz liradan altmış dokuz liraya düşmüş. Hem Vernel hem Bingo markası aynı fiyat. Evet, burada da Torku markasının çikolatalı yer fıstıklı barları var. otuz beş liradan yirmi dokuz lira. Bitter e, fit çikolatalar var. Fiyatı seksen liradan altmış liraya. Ve burada da yine böyle kraker tatlı acı soslar var. Fiyatları kırk liradan otuz iki liraya. Ve lupolar var. Fiyatları kırk dokuz lira elli kuruştan kırk liraya düşmüş. Evet, burada da e, Malatya Pazarı meyve fıstıklı barlar fiyatı yirmi dört liradan on dokuz liraya. Ve Züber'in de şöyle elli liradan yirmi yedi lira. Ülker'in çikolataları var. Pirinç patlaklı fiyatları altmış dokuz liradan elli dokuz lira. Ki vişneli var şöyle. E, Dankek'in seksen liradan altmış dokuz lira. E, Tadelle'nin gofretleri var küp. Fiyatı altmış beş liradan kırk dokuz liraya düşmüş. Evet, bakalım e, başka neler varmış. Ve buğday un tam buğday bisküvileri var. X-Roll'ün fiyatı yirmi beş liradan on dokuz liraya düşmüş. Evet, burada da Ofçay hazine var. bir kilo fiyatı iki yüz dört liradan yüz yetmiş beş liraya düşmüş. Evet, burada da Lipton Yellow Label çayları var. Fiyatları yüz altmış iki liradan yüz on dokuz liraya düşmüş. Bunlar da yüzlü olarak satılıyor ve Lipton Keyif var. Fiyatları altmış dokuz liradan elli beş liraya düşmüş. Bunlar kırk sekizli. Karali markasının da kırk sekiz adet e, demlik poşet Poşet çaylar var. Fiyat otuz iki liradan yirmi dokuz lira ve Ofçay hazinem var. Bunlar da otuz demlik. Fiyatı seksen altı lira elli kuruştan altmış dokuz liraya düşmüş. Nescafe Gold var. Böyle cam şişede, kavanozda yani. Ee, üç yüz kırk altı lira elli kuruştan yüz yetmiş dört lira elli kuruş. Ve burada da Nescafe Gold var. Ee, bu karamelli oluyor arkadaşlar. Bu da vanilya aromalı. Fiyatı üç yüz kırk altı lira elli kuruştan yüz yetmiş dört lira elli kuruş. Doğuş markasının Karadeniz çayları var. Bunlar da yüzlü olarak satılıyor. Fiyatları üç yüz pardon yüz otuz iki liradan yetmiş dokuz lira elli kuruş. Ve Ofçay Karadeniz çayları var. Bunlar da bir kilo, fiyatı yüz altmış iki liradan yüz otuz beş lira. Gürç-, Gürçay'ın e, Rize çayları var. Fiyatı yüz otuz dokuz liradan e, doksan dokuz lira. Mest markasının ada çayı e, ve ananas var. Fiyatları ise ıhlamur var burada. otuz sekiz lira elli kuruştan yirmi iki lira elli kuruş ve yeşil sade yeşil çaylar var. Fiyatları otuz dört liradan yirmi iki lira elli kuruş ve Mest markasının şöyle çay çeşitlerinde indirim var arkadaşlar. otuz beş liradan yirmi iki liraya düşmüş. Evet, burada da Hasata markasının e, baldo pirinçleri var. Fiyatı yüz yirmi beş liradan yetmiş dört lira elli kuruş ve favori kekler var. Torku markasının. Bunlar da on T L ve üzeri alışverişlerde yüz elli liradan yetmiş lira ve Nescafe'ler var. İkisi bir arada sütlü köpüklü. Fiyatları yüz yirmi dokuz lira elli kuruştan yetmiş beş liraya düşmüş on T L ve üzeri alışverişlerde. Bunlar yirmili olarak e, satılıyor. Finish var. E, bunlar da ellili tabletler. Fiyatları on T L ve üzeri alışverişlerde dört yüz on dokuz liradan iki yüz on dokuz liraya ve pervoller renkli ve siyahlar yetmiş dokuz liradan kırk dokuz liraya ve Selpak var tuvalet kağıtları fiyatları yüz seksen dokuz liradan doksan beş liraya düşmüş on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli. Evet, burada da Orkide markasının bir litrelik zeytinyağları var. Fiyatı yüz yirmi beş liradan doksan dokuz liraya düşmüş. Yudum markasının ayçiçek yağı var. Bunlar da on T L ve üzeri alışverişlerde yüz yirmi beş liradan seksen dokuz lira. Evet, burada da ayçiçek yağları var. Sırma markasının yüz doksan dokuz liradan yüz elli dokuz lira ve burada da mısır yağları aynı şekilde iki yüz liradan yüz altmış liraya düşmüş. Ve burada Yudum Ege'den zeytinyağları var. Fiyatları iki yüz otuz dokuz liradan iki yüz yirmi beş liraya düşmüş. Yudum Ege'den sızma zeytinyağları var. Fiyatları iki yüz elli dokuz liradan iki yüz kırk dokuz lira. Orkide markasının şöyle zeytinyağları var. iki yüz on dokuz liradan iki yüz dokuz lira ve sızma zeytinyağı var. Fiyatı iki yüz yetmiş beş liradan iki yüz yirmi beş lira.
Ve Orkide'nin iki litrelik zeytinyağları var. üç yüz doksan dokuz liradan üç yüz altmış dokuz lira ve Orkide'nin sızma zeytinyağı var. Bu da üç litrelik, fiyatı beş yüz doksan dokuz liradan beş yüz yetmiş dokuz liraya düşmüş ve burada da Yudum Omega üç yağları var. E, fiyatları üç yüz on dokuz lira elli kuruştan iki yüz altmış dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Ve burada da Orkide'nin ayçiçek yağları var. Fiyatları ise yüz on dokuz liradan yüz dokuz liraya düşmüş. Evet, burada da beyaz kinoa var arkadaşlar. Yayla markasının fiyatları kırk dokuz liradan kırk beş lira ve Doyum markasının şöyle yerli pirinci var. Bunlar da beş kiloluk oluyor. Ee, evet, bunlar bu şekilde fiyatları iki yüz kırk dokuz liradan iki yüz yirmi beş liraya ve Tat markasının kırmızı top mercimeği var. Fiyatları kırk dokuz lira elli kuruştan otuz sekiz lira elli kuruş ve Tat markasının şöyle yeşil mercimeği de indirimde. Köy tipi, fiyatları altmış dokuz lira elli kuruştan altmış dört lira elli kuruş ve Tat markasının şöyle nohutları da indirimde. Fiyatları ise altmış dokuz lira elli kuruştan altmış dört lira elli kuruş ve Dermason fasulyeler de var. Bunlar Tat markasının ürünleri indirimde arkadaşlar, bilginiz olsun. altmış dokuz lira elli kuruştan altmış dört lira elli kuruş. Ee, Arma'dan Anadolu'nun şöyle nohutları var. Ee, bunlar da bir kilo, fiyatları ise kırk dört lira elli kuruştan otuz dokuz liraya düşmüş. Ve burada da nohutları da pardon fasulyeleri de indirimde. elli yedi lira elli kuruştan kırk yedi lira elli kuruş. Evet, burada da Torku markasının yarım e, pardon e, sütleri var. Şöyle kakaolu ve yarım yağlı sütleri var. Şöyle çilekli. Fiyatları on bir, on bir, on dört lira elli kuruştan on bir lira elli kuruş. Evet, burada da Murat Bey taze kaşar peyniri var. bir kilo oluyor. Fiyatları e, beş yüz otuz beş liradan üç yüz yetmiş dokuz liraya ve Torku markasının süt ayranları da indirimde iki buçuk litrelik oluyor. Fiyatı seksen dokuz lira elli kuruştan yetmiş yedi liraya düşmüş. Ve burada da Edirne Kaya Çiftliği'nin peyniri yüz altmış dokuz liradan yüz kırk dokuz liraya düşmüş. Evet, burada da yaş hurmalar indirimde doksan dört liradan seksen beş lira. Kuşadası üç dilim beyaz peyniri var. Fiyatı yüz otuz dokuz liradan yüz on, yüz on beş liraya düşmüş ve Sek markasının tam yağlı beyaz peyniri de yüz kırk dokuz liradan yüz on dokuz liraya. Altın Kılıç beyaz peyniri de indirimde iki yüz yetmiş dört lira elli kuruştan yüz yetmiş dokuz lira elli kuruş ve Ezine markası, Lezzetine markasının e, Ezine peyniri var. yüz seksen dokuz liradan yüz altmış beş lira. Sürmele markasının da inek peyniri var. doksan dokuz liradan seksen beş liraya düşmüş.
Evet, e, şöyle Eker markasının probiyotik yoğurtları otuz dokuz lira elli kuruştan yirmi yedi liraya ve Eker markasının da şöyle yoğurtları var, beş kilo, fiyatları ise iki yüz on dokuz liradan yüz altmış dokuz liraya düşmüş. Evet, burada da Sek markasının tereyağları da indirimde on T L ve üzeri alışverişlerde beş yüz yirmi beş liradan üç yüz doksan beş liraya düşmüş. Ve burada Ekici markasının krem peyniri de yüz kırk dokuz liradan seksen dokuz liraya düşmüş. Evet, burada da Beynes markasının lor peynirleri var. E, fiyatları altmış beş liradan elli beş lira ve Bahçıvan markasının da şöyle to-, yarım yağlı dilimli tost peynirleri var. Fiyatları iki yüz elli dokuz liradan iki yüz on dokuz liraya düşmüş. Ve Bahçıvan markasının yarım yağlı süzme peyniri de indirimde yedi yüz elli gramlık oluyor. Fiyatları ise yüz yirmi beş liradan doksan dokuz liraya düşmüş. Evet, Beynes markasında beyaz peynir var. Fiyatı iki yüz on dokuz liradan yüz yetmiş dokuz lira ve Beynes markasının yedi yüz elli gramlık peyniri de var. Fiyatları ise yüz altmış beş liradan yüz otuz beş, yüz otuz dört liraya düşmüş. Torku markasının krem peyniri var. doksan dokuz liradan yetmiş dokuz liraya düşmüş. İçim markasının da süzme peynirleri var. yedi yüz elli gramlık oluyor. Fiyatları ise yüz altmış beş liradan yüz otuz iki lira elli kuruş ve Torku markasının da beyaz peyniri indirimde. Fiyatları iki yüz otuz beş liradan yüz seksen dokuz liraya düşmüş ve dilimli cheddar peynirleri var şu şekilde. E, fiyatları ise yüz yirmi beş liradan Pınar markasının fiyatları doksan dokuz liraya düşmüş. Ve burada da dilimli Tarabya'nın peynirleri var. Tost peynirleri. Bunlar da ne kadarmış? üç yüz elli gramlık fiyatı yüz altmış beş liradan seksen dokuz lira elli kuruş ve burada da Burger Torku markasının burger peynirleri var. Fiyatları yüz on beş liradan doksan beş liraya düşmüş. Ekici markasının tel peynirleri indirimde yüz elli dokuz liradan doksan dokuz liraya düşmüş. Ve Pınar markasının beyaz peyniri var. Fiyatları doksan beş liradan seksen liraya düşmüş. Ve Karper'in şöyle üçgen peynirleri de indirimde yüz dokuz liradan yetmiş dokuz lira elli kuruş ve e, lavaşgiri peynirleri yüz on beş liradan yetmiş dokuz liraya düşmüş. Evet, Banvit'in jumbo lezzetleri var. Şöyle sosisleri fiyatları altmış dokuz lira elli kuruştan elli dokuz liraya düşmüş. Şahin markasından parmak sucukları üç yüz otuz beş liradan iki yüz doksan beş liraya düşmüş ve Beşer markasının da sucukları indirimde iki yüz on dokuz liradan yüz yetmiş dokuz liraya düşmüş. Özlem markasının da dana kangal sucukları var. Fiyatları ise bunların iki yüz otuz dokuz liradan yüz doksan dokuz liraya düşmüş.
Evet, yumurtalarda da Abalı Çiftliği'nin on beşli yumurtaları doksan iki lira elli kuruştan seksen iki lira elli kuruş. Ve burada da organik yumurtalar yüz sekiz liradan seksen dokuz lira elli kuruş. Evet, burada da kuşburnu Öncüler markasının alıç, marmelat, erik, kızılcık ve kuşburnu marmelatları indirimde doksan liradan yetmiş liraya ve karadut özü var. Fiyatı yüz yirmi liradan seksen dokuz liraya düşmüş. Kuşadası mark, Koska markasının ve Metin markasının da e, reçelleri var. Vişne ve portakal reçeli fiyatı seksen liradan altmış dokuz liraya düşmüş. Evet, Oscar'ın e, üzüm pekmezi var. yüz elli dokuz lira elli kuruştan yüz on dokuz lira elli kuruş ve Koska'nın pekmezi var. Fiyatı doksan dokuz lira elli kuruştan yetmiş dokuz lira elli kuruş ve Emsal markasının şöyle fındık ezmesi var. Fiyatı yetmiş beş liradan altmış beş lira ve Goldella'nın kakaolu fındık kreması var. yüz otuz dokuz liradan yüz dokuz liraya düşmüş. Tere markasının şöyle kakaolu fındık ezmesi ve sütlü fındık ezmeleri var. Şöyle fiyatları ise yüz yirmi beş liradan doksan dokuz lira ve tahin var. Şöyle tatlı tahin ve kakaolu fiyatları altmış dokuz lira elli kuruştan elli dört lira elli kuruş. Evet, Nesquik var. Mısır gevreği yüz seksen liradan doksan liraya düşmüş. Kaanlar markasının zeytinleri var. yüz on liradan doksan beş liraya. Öncü markasının zeytin çeşitleri var. iki yüz on beş liradan yüz elli ve doğal siyah zeytin var. iki yüz otuz liradan e, yüz doksan dokuz liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle hurma çeşitlerinde indirim var arkadaşlar. E, fiyat otuz dokuz liradan otuz iki lira elli kuruş ve burada da şöyle kuru hurmalar var. Fiyatları otuz dokuz liradan otuz iki lira elli kuruş ve kuru incir var. Fiyatı yüz yetmiş beş liradan yüz on beş liraya düşmüş ve burada da hurma çeşitlerinde indirim var. seksen beş liradan yetmiş dokuz lira ve burada da daha büyük boyu var. Kudüs hurması olarak geçiyor. Fiyatları seksen beş liradan yetmiş dokuz lira. Hadi hurması var. Ee, şöyle fiyatı göstereyim. altmış dokuz liradan elli dokuz liraya düşmüş. Evet, burada da gonglar var. Fiyatları mısır patlakları, pirinç ve mısır otuz sekiz liradan otuz liraya düşmüş. Evet, burada da Hindistan cevizi yağı var. Bu da şu anda indirimde arkadaşlar. yüz otuz beş liradan doksan dokuz liraya düşmüş. Evet, Burcu markasında domates salçası indirimde otuz dokuz liradan otuz dört lira doksan kuruş fiyatı. Ve burada da yine böyle e, Kemal Kükre'nin balsam, balzamik e, sirkesi var. elli dokuz lira doksan kuruştan kırk dokuz liraya düşmüş.
Ve bakalım şöyle de e, Kühre markasının da turşuları indirimde yüz on liradan doksan liraya düşmüş. Fide markasının şöyle konserve e, ve ton balıkları var. Fiyatları ise iki yüz altmış dokuz liradan yüz elli dokuz liraya düşmüş. Ve turşular var. Şöyle karışık e, jelapormuş bu. Galle markasının yüz kırk dokuz liradan yüz yirmi lira ve Galle salatalık turşusu yüz otuz dokuz liradan yüz dokuz liraya düşmüş. Ve ton balık var. Şöyle kalite tonla markasının ikili olarak fiyatı yüz on sekiz lira doksan kuruştan seksen dokuz lira. Burcu markasının fasulyeleri de indirimde. Haşlanmış fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruştan yirmi yedi lira. Tukaş markasının bezelyeleri var. otuz dört, otuz beş liradan yirmi sekiz lira. E, fiyatı Kühre markasının makarna sosları var. yetmiş dokuz liradan elli dokuz lira. Ve burada da Burcu markasının sos çeşitleri var. kırk liradan otuz liraya. Calve'nin de elli liradan otuz dokuz lira. Hardal var. Kühre markasının acı hardal çeşitleri var. Fiyatı altmış dokuz lira elli kuruştan kırk dokuz liraya düşmüş. Evet, burada da Sofya markasının şöyle yeni doğan bezleri doksan beş liradan seksen beş liraya düşmüş. Ve burada da Sleepy'ler var indirimde. Bunlar yüzde elli indirimleri var arkadaşlar. yetmiş liradan otuz beş liraya. Ee, ve burada da yine böyle Sleepy'ler on iki adet var içinde yetmiş liradan otuz dört lira, otuz beş lira ve burada on dörtlü olan da aynı şekilde şu anda indirimdeler. Evet, burada da erzak kapları indirimde elli dokuz liradan kırk dokuz liraya düşmüş şöyle. Evet, burada da yüzey temizleyici var. Havlulu, lavanta e, ve limon şöyle. Bunlar da yüzde olarak satılıyor. on T L üzeri alışverişlerde e, yüz liradan altmış beş liraya düşmüş. Evet, burada da Fairy'nin bulaşık kapsülleri var. ellili olarak satılıyor. dört yüz yirmi dokuz liradan iki yüz elli dokuz lira ve Pril kırklı kapsüllerde indirimde fiyatı iki yüz kırk dokuz liradan iki yüz yirmi beş liraya düşmüş. Ve burada da Sil markasının fırın temizleyicisi var. Şöyle aspiratör fiyatı yetmiş beş liradan elli beş liraya düşmüş. Evet, Papilla'nın e, tuvalet kağıtları var. Fiyatı yüz yetmiş dokuz liradan doksan beş liraya düşmüş. Ve Finish'in Quantum tabletleri ellili on T L üzeri alışverişlerde dört yüz on dokuz liradan iki yüz on dokuz lira ve Bingo'nun bulaşık deterjanı var. yüz kırk dokuz liradan yetmiş beş lira on T L üzeri alışverişlerde. Elsevler'de indirimde, e, bunlar da iki yüz seksen beş milimlik yüz otuz dokuz lira elli kuruştan altmış dokuz lira elli kuruşa düşmüş on T L üzeri alışverişlerde. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.